Arzu Çimen ve Olcay Hotlu yeni bir hayata başladı. İşte ilk görüntüler. Uzun süredir gündemden düşmeyen Arzu Çimen ve Olcay Hotlu birlikte yeni bir ev kiralayarak hayatlarını birleştirme kararı aldı. Çiftin yeni yuvasına ait ilk görüntüler ortaya çıktı. Peki yeni evleri nasıl görünüyor? İşte detaylar. Sade ve modern bir dekorasyon. Eve girildiğinde ilk olarak sade ama modern bir salon dikkat çekiyor. Yeni alınan eşyalar çiftin burada uzun süre yaşamayı düşündüğünü gösteriyor. Salonun merkezinde geniş ve konforlu bir oturma grubu yer alıyor. Açık renklerde tercih edilen koltuk takımı odanın daha ferah görünmesini sağlamış. Yan tarafta büyük bir televizyon bulunuyor. Çiftin eve taşınır taşınmaz ilk iş olarak televizyon alması, birlikte vakit geçirmek için hazırlık yaptıklarını gösteriyor. Salonun ortasında şık bir halı dikkat çekiyor. Renkleri koltuklarla uyumlu seçilmiş. Pencerelerde kalın perdeler kullanılmış. Bu da mahremiyete verilen önemi gösteriyor. Duvarlarda henüz fazla süsleme yok ancak birkaç dekoratif çerçeve yerleştirilmiş. Isıtma sistemi de aktif olarak kullanılıyor. Köşede bir elektrikli ısıtıcı bulunuyor. Bu detaylar özellikle kış aylarında rahat bir yaşam alanı oluşturulduğunu gösteriyor. Yerleşme süreci devam ediyor. Eşyaların büyük bir bölümü yeni alınmış ve düzenli bir şekilde yerleştirilmiş olsa da evin tam anlamıyla oturmadığı göze çarpıyor. Henüz fazla kişisel eşya bulunmuyor. Bu durum çiftin uzun süre burada mı kalacağı yoksa ilerleyen zamanlarda başka bir yere mi taşınacağı konusunda soru işaretleri bırakıyor. Ancak şu an için görünen tablo, Arzu ve Olcay'ın yeni bir başlangıç yapmak için her şeyi hazırladığı yönünde. Arzu gerçekten pişman mı? Son günlerde Arzu Çimen'in eski eşi Sinan'a karşı pişmanlık duyduğu iddiaları gündeme gelmişti. Ancak bu söylentiler doğru değil gibi görünüyor. Arzu Olcay'a olan sevgisinden emin ve onunla birlikte yeni bir hayat kurmak için her şeyi göze almış durumda. Sinan'dan boşandıktan sonra gözünü tamamen geleceğe çeviren Arzu, hayatındaki tüm kararları Olcay ile yeni bir düzen kurmak üzerine alıyor. Peki, bu yeni başlangıç Arzu ve Olcay için gerçekten mutlu bir yuvaya dönüşebilecek mi? Zamanla ikilinin ilişkisi nasıl bir yöne evrilecek? Tüm gelişmeleri yakından takip etmeye devam edin. Siz ne düşünüyorsunuz?